Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi, her şeyi, herkesi götürdün demektir. Büyük şair Can Yücel öyle güzel anlatmış ki insanın içinde var olan gitme duygusunu. Bir tane ömrümüz var bize bahşedilen. Yani bir ömre sığdırabildiklerimizin toplamıdır yaşam. İnsan küçük kaçışlar yapabilmeli. İster Dersim deyin, ister Tunceli. Bu defa sanki doğunun büyüleyici cennet şehri Tunceli çağırdı bizi ve düştük yollarına. Elazığ üzerinden görüntülerde izlediğiniz Pertek'ten, Keban Barajı'ndan feribotla geçip ilk durağımız olan Ovacık'a doğru Tunceli gezimiz başladı. Ovacık'a bağlı bir köyde, Elgazi'de kısa bir mola verdik. Çaylarımızı yudumlarken aslında Tunceli maceramızın bir hayli eğlenceli geçeceğini bu köyde anladık. Köyün girişindeki konaklama yerinde birbirinden esprili görseller yüzümüzü güldürdü. Ovacık. Sessiz, sakin, huzur dolu bir yer. Muhteşem doğasıyla Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri. Buraya yolunuz düştüğünde merkezden yürüyerek yaklaşık on beş dakika bir mesafede bulunan su yolu dedikleri Munzur'un hemen kenarında bulunan kamp alanındaki çadırlarda konaklayabilirsiniz. Değerli izleyenler, televizyona hoş geldiniz efendim. Biz bugün neredeyiz? Biz bugün mükemmel bir yerdeyiz. Neresi burası? Dersim, Tunceli ve Dersim Tunceli deyince akla neresi geliyor? Ovacık. Ovacık'tayız efendim. Hemen sol tarafında görmüş olduğunuz çay, Munzur çayı ve arkamda görmüş olduğunuz dağ Munzur Dağı. Buraya dün akşam altı gibi e, otobüsten inmiştim. Deneyimlerimi aktarmaya çalışayım. Efendim bir kere iklimi çok güzel. Yani e, Ağustos sonundayız. Eylül'e başladık ve havası çok çok iyi. Nem yok bir kere. Gayet güzel. Ve e, buradaki konaklama ile ilgili tecrübelerimi aktarmaya çalışayım. Bildiğiniz gibi ben genelde konaklarken sizlere şunu öneririm. Öğretmen evlerinde kalınız diye. Evet, burada da bir öğretmen evi bulunuyor. Dilerseniz öğretmen evinde kalabilirsiniz. Fiyatı gayet iyi. Dilerseniz de e, oteller var. Otellerde kalabilirsiniz.
Çok pahalı oteller değil, temiz oteller. Ben de bir otelde kalıyorum bu arada. Buraya geldiğiniz zaman yani konaklama sorununuz olmayacak. Bir de burada ne vardır? Ee, kamp alanı var. Biraz ileride fotoğraflarını ben çekmeye çalışacağım. Ve bir kayak merkezi var tabii ki de. Ee, yine karşımdaki dağın eteğinde böyle bir şey var. Büyük bir ev var ya da yapı var diyeyim. İşte ne olduğunu sormuştum ve bir kayak merkezi olduğunu söylediler. Ovacık'ı hiç bilmiyorum ya da Dersim'i, Tunceli'yi hiç bilmiyorum. Ben çekimlerimi Ovacık'tan başlamak istemiştim. Bunun sebebi ise son yıllarda sıklıkla adını duymamız. Bakalım neler göreceğim, bakalım nereleri keşfedeceğim. Ben de merak ediyorum efendim. Devam ediyoruz. Aklınızda olsun, yaz sezonu açılan bu muhteşem yerde gündüz en kavurucu sıcaklığı yaşamış olsanız dahi gece kalabilmeniz için kışlık kıyafetlerinizi mutlaka yanınıza alın. Gündüz buz gibi akan Munzur çayında kesinlikle yürüyüş yapmalı ve içine dizayn edilmiş masalarda keyifle çayınızı yudumlayabilirsiniz. Muhteşem doğası insana huzur veren tertemiz havası için bile buraya gelinir. Akşam saatlerinde ise sizi başka bir güzellik bekliyor olacak. Rengarenk ışıklandırılan alan ve yakılan ateşin manzarasının tadını çıkartabilirsiniz. Ve Ovacık gözeleri. Alana geldiğinizde rengarenk görüntülerle karşılaşacaksınız. Tunceli kent merkezine seksen kilometre, Ovacık ilçe merkezine on yedi kilometre uzaklıkta yer alıyor. Munzur Dağları'nın eteklerinden yaklaşık iki yüz üç yüz metrelik alanda karstik kaynaktan irili ufaklı kırk göz halinde fışkıran beyaz köpüklü buz gibi sular yamaçlardan aşağılara doğru küçük şelaleler oluşturarak akıyor ve Munzur suyunu oluşturuyor.
Değerli izleyenler, harika bir yerdeyim. Burası neresi? Burası Gözeler. Gözeler Ovacık'a bağlı bir yer efendim. Munzur'un kaynadığı yer. Bakınız, gördüğünüz gibi şarıl şarıl akan bir su. Muhteşem bir doğa, muhteşem oksijen, harika. Buraya geliyorsunuz, burada dinleniyorsunuz ki yerli yabancı turistler akın akın. Ben nereden geldim? Ovacık merkezden geldim. Ovacık merkezden buraya otobüs ya da dolmuş yok. Her zamanki yaptığım şeyi yaptım yine. Yoldan geçen araçlara rica ettim ve onlarla beraber geldim. Hatta şöyle bir hikayem de var. İki tane Alman turist vardı. Onlar karavanla Türkiye'yi geziyorlarmış. Ben Almanca bilmiyorum, <laughs> onlar Türkçe bilmiyorlar ama bir şekilde anlaştık. Onlardan rica ettim, buraya geldim. Siz de yoldan geçen araçlara rica ederseniz çok kolay bir şekilde gelirsiniz. Eğer ticari taksi kullanacaksanız da muhtemelen yüz yüz yirmi lira gibi bir ücret olduğu söyleniyor. Ee, ne kadar sürede geldim peki? yirmi dakika kadar, Oca, e, Ovacık merkezden yirmi dakika kadar sürüyor buraya gelmek. E, Tunceli'ye geldiğinizde, Ovacık'a geldiğinizde muhakkak gelmeniz gereken yerlerin başında burası bir kere. Daha gezilecek çok yer var efendim. Ben devam ediyorum. Değerli izleyenler, Tunceli'yi gezmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? Pir Seyit Parkı'ndayız. Tunceli merkezdeyiz. Size deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım yine. Ovacık'tan geliyorum. Ovacık'la arası ortalama bir saat kadar sürüyor. Şöyle bir sıkıntı var. Aslında gezmek istediğim birçok nokta vardı. Bunlardan bir tanesi Düzgün Baba. Düzgün Baba'ya gitmeyi planlıyordum. Fakat maalesef e, oraya bir vasıta yok. Yani e, belediye sınırının dışındayım olduğunu söylediler. E, genel olarak şunu söyleyeceğim. Çok sıcak bir kere burası. İşte Eylül ayındayız. Ve e, bir müzesi bulunuyor. Müzeyi gezeceğim inşallah. Ve birazdan size çekim de atacağım buradan. Bir şeyler çekmeye çalışacağım. Caddelerini çekmeye çalışacağım. Çok eğlenceli bir e, olay da var. Burada bir meydan var hemen şehir meydanında. Şehir meydanı. Nedir abi meydanın adı? Palavra Meydanı. Yani bu bana acaba mübalağa mı yapıyorlar ya da espri mi yapıyorlar diye sordum. Hayır değil. Gerçekten Palavra Meydanı'ymış. Böyle bir meydanda görmüş oldum. Hemen arkamda Munzur Çayı var. Yine tepeden onun görüntüsünü çekmeye çalışacağım size. Ve e, Pir Seyit'ten bahsetmeye çalışayım. Pir Seyit, Ovacık ve Dersim için önemli bir karakter. Bir Alevi dedesi. E, Ovacık'ta doğuyor ve e, Elazığ'da vefat ediyor. Böyle kıymetli bir adam olduğu, kıymetli bir insan olduğu söyleniliyor. Zaza aynı zamanda kendisi. Ben e, burayı gezmeye devam edeceğim. Ne kadar gezebilirsem gezmeye devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlemeye devam ediniz. Dostlar, burası Dersim. İşte bir meydandan bahsetmiştim size. Palavra Meydanı diye. Yani duyduğumda gerçekten güldüm. Ama gerçekten buranın adı Palavra Meydanı'ymış.
Daha önce bir cemevine gitmediyseniz buraya gelmişken Ovacık'ta bulunan Munzur Baba cemevine de uğramanızı öneriyoruz. Biz de gezimiz sırasında burayı ziyaret ederek misafir olduk. Tunceli merkezde hareketli bir hayat akıyor. Aslında çoğumuzun bildiği bir ayrıntıdan bahsetmeye çalışalım. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı illerde yaşam endeksli araştırmasında eğitimde en iyi il Tunceli oldu. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirler ilk otuza dahi giremedi. Bu ülkenin bir bireyi olduğumuz için oldukça şanslıyız aslında. Her köşesinde farklı kültürler, farklı hayat hikayeleri bulunuyor. Ülke olarak bizi güzel kılan tarafı da aslında tam da bu. Her bölgesi farklı kültürel zenginlikleriyle bir puzzle oluşturuyor. Bizler bu defa gezebildiğimiz kadarıyla Doğu'nun kartpostallık manzaralarını barındıran güzel şehir Tunceli'yi gezmeye çalıştık. Sizler de ailemizin bir parçası olarak değerli fikir ve önerilerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı, kültürel içerikler üretmeye çalıştığımız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.